Şu kimsenin derecesi pek üstündür. Erkeklik gücü olan kimse, bu gücü kontrol altında tutan kimse, Allah, Allah Teala'nın değer verdiği kişi kimmiş? Cinsel gücü olacak. O cinsel gücünü e, kontrol altında tutacak. Bunun yanı sıra eşine karşı kocalık görevini yapan kimse. Makbul olan bu. Ve bütün bunların yanı sıra Rabbine kullukta kusur etmeyen kimsenin derecesi üstündür. Demek ki insanın cinsel cinsi gücü olacak. Tamam. Bu makbul bir şey. Bu gücü kontrol altında tutacak. Bu da makbul bir şeydir. Hanımına karşı görevini, erkeklik görevini, kocalık görevini yapacak. Bu da istenen bir şeydir. Bunların yanı sıra Rabbine de e, görevini yapacak, ona karşı kusurlu olmayacak. Ve hiye derecetü nebiyyina sallallahu aleyhi ve sellem lem teşgalhu kesretuhunne an ibadeti rabbihi. Bu üstün derece kime ait? Bu saydığımız yiğitlik kime aittir? Peygamberi Zişan Efendimiz'e aittir. Neden? Çünkü onun onun hanımları çoktu. Ee, ama hanımlarının çok oluşu kendisini Rabbine ibadetten alıkoymadı. Hem onlara karşı görevini yaptı, hem de Allah Teala'ya karşı ibadetini yaptı. Evet. Yani şu, şu iki şeyi okuyalım. Ezanla birlikte adetimiz dersimizi bitirmekti ama söz bitmedi. Ve e, bel zâdehu zâlike ibadeten li tahsinihinne ve kıyamihi bi hukukihinne ve iktisabihi lehunne ve hidayetihi iyahunne. Resul-i Ekrem Rabbine ibadetten geri kalmadığı gibi ibadette bir kusurlu davranmadı. Yaptığı şu işler de onun kulluk derecesini daha da artırmıştır. Ne yapmış? Hanımlarının iffetini korumuştur. Onlarla güzel geçinmiştir. Onların geçimlerini temin etmiştir. Bunların yanı sıra hanımlarının yapmaları gereken işleri, görevleri onlara öğretmiştir Peygamber Aleyhisselam. Şu cümleyi de okuyalım. Bel sarraha enneha leyset min huzuzi dünyahu huve ve inkânet min huzuzi dünya gayrihi. Çok hanımla evlenmek İnsanların dünyevi zevkleri arasındadır. Yani dünya zevklerine değer veren insanlar çok hanımla evlenirler. Fakat Fahri Alem Efendimiz çok kadınla evlenmenin kendi zevkleri arasında bulunmadığını şu hadisiyle açıkça ortaya koymuştur. Ne buyurmuştur? Fekale aleyhisselam hubbibe ileyye min dünyakum. Bana sizin dünyanızdan şunlar sevdirildi buyuruyor. Yani bana şunları Allah sevdirdi Celle Celaluhu. Üç şey sayıyor. Şöyle buyuruyor. Bana dünyadan kadın sevdirildi, güzel koku sevdirildi ve en çok sevinci de namazda duy- duymam sağlandı. Allah Teala bana bunları sevdirdi. Evet, sizin dünyanızdan kadını, güzel kokuyu sevdirdi. Bir de en büyük zevki bunlarda değil, ibadetten almamı Allah Teala bana lütfetti. Fedelle enne hubbehu lima zükire minen nisai ve tibi ellezeyni huma min emri dünya gayrihi. Bu ifade neyi gösterir? Sultan-ı Enbiya'ya sevdirilen kadın ve güzel kokunun onun dünyasıyla bir ilgisi olmadığını gösterir. Allah Teala ona bunları sevdirmiştir. Çünkü o mükemmel bir erkektir. Onda bu özelliğin bulunması lazımdı. Onun için Allah Teala ona bunları sevdirmiş. Ama en çok da namazdan zevk almasını sağlamıştır.